Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu neye odaklanıyorsunuz? Arkadaşlar sürekli insanlarla iletişim halindeyim. Geniş bir ekip yönetiyorum. Eğitimlerim, danışmanlıklarım, o kadar çok insanla iletişimde bir araya geliyorum ki, o kadar çok insanı dinleme fırsatı buluyorum ki. Bazen dinlerken böyle kalbime hançer saplanıyor. Çünkü insanların odakları çok yanlış yerde. Arkadaşlar bakın, neye odaklanırsanız onu büyütürsünüz. Aynen odağı bir tarlaya benzetin. Neyin tohumunu ekiyorsanız o tohum çıkacak tarladan. Yanlış tohum ekerek doğru meyve sebze çıkartamazsınız arkadaşlar. Bakın daha bugün sabah yaşadığım hemen bir olayı anlatacağım. Birisiyle sohbet ediyoruz. Bir ürünleri sağlıklı yaşamak için ürün alacaktı. Ama benim param yok ki, işte benim gece aldığım kazanç bu kadar. Ben bu ürünü nasıl alabileyim ki? Bakın odak noktası ne? Param yok, ürünü nasıl alabilirim ki? Ektiği tohum ne? E param yok. Ben bu ürünü alma şansım yok. Peki odağı şuna değiştirsek. Demek ki bugüne kadar verdiğim finansal kararlar beni bu kadar kazanca getirdi. Ben daha fazla kazanıp bu ürünü nasıl alırım? Bakın diğerinde ürünü neden alamayacağına odaklı. Bazısı yüz liralık ürünü alamayacak, bazısı beş yüz liralık, bazısı beş bin liralık, bazısı beş yüz bin liralık ürünü alamayacak. Sizin skalanızın hangisinin olduğu hiç önemli değil arkadaşlar. yüz liralık mı, yüz bin liralık mı, bir milyon dolarlık mı? Doğru soru niye alamadığınız değil. Asıl odağınız neden alamadığınızı anlatmak olmamalı. O odağınız daha varsa zaten alamayacaksınız. Çünkü koşullarınız zaten sizi buna ikna ediyor. Bak görüyor musun? Benim koşullarım buna uygun değil ki. Ben nasıl alayım ki? Odağım ne? Benim gücüm yetmez buna, alamam. Ektiğim tohum ne? Ben alamam tohumu. Benim param yok tohumu. Çıkacak meyve ne? E benim param asla olmayacak. Ben asla alamayacağım. Peki odağımızı şuna çevirsek. Ben onu ne olursa olsun, tekrar söylüyorum, yüz liralıkta, yüz bin liralıkta, bir milyon dolarlıkta olabilir. Ben o ürünü alabilecek, rahatlıkla alabilecek kazanca nasıl gelirim? Bunun için neleri farklı yapabilirim? Bunun için hangi fırsatları değerlendirebilirim? Bununla ilgili yeni girişimlerim ne? Peki bu tohumu ekersek ne olur? Bir günde olmayacak, bir haftada olmayacak, belki bir ayda, birkaç ayda da olmayacak. Ama bu tohum eninde sonunda size yeni gelir kapılarını araştıracak, sizi finansal olarak daha rahatlatacak, alternatifleri sunacak. O tohum meyve, o tohum filizlenecek, fidan olacak, ağaç olacak ve meyve verecek. O yüzden arkadaşlar şu andan itibaren lütfen neye odaklandığınızda kendinize bir kontrol edin. Odağınız neden yapamadığınız üzerine mi? Odağınız nasıl yapacağınız üzerine mi?
Hangisine odaklanırsanız onun meyvesini biçeceksiniz arkadaşlar. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık, neden yapamayacağınız yerine nasıl yapabileceğinize odaklanmaya başlayacağınız harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Doğru şeye odaklanan insanları çok takdir ediyorum.